Kraliçem şu klimayı bulsalar da bir rahatlasaydık.
Emir verdik, biz ne yapalım?
Beyim.
Ne bey lan? Krallığa geçtik ya. O değil de sen niye kapıyı tıklamadan giriyorsun?
Ulan kapı icat edildi de biz mi tıklamadık? Özür dilerim kralım.
Sıra sıra al şu suçluları bakayım bir dinleyelim.
Sıradaki.
Bunun suçu nedir?
Vallahi kralım bu buldum buldum diye dolanıyordu. Ne buldun lan söyle.
Vergiyi buldum kralım.
Neymiş bu vergi?
Kralım kısaca şöyle anlatayım. Halk yaptığı alışverişten bana da pay vermek zorunda.
E bu çok iyiymiş.
Kralım iyi de sikke bizim cebimize girmiyor ki. Aha bunun cebine giriyor.
Kralım bu muhafızların sikkesinden de vergi alabilirsin.
Seni var ya.
Kralım.
İyi iyi alama, fazla ürkütme insanları.
İlk iş Bizanslardan vergi alayım ben kralım.
Ulan oğlum başımızı yaktın lan sen.
Lan naylon fatura diye bir şey buldum. Öğreteceğim sana.
Vallahi hadi git gel bakalım. Sıradaki.
Selamünko.
Bu ne bulmuş?
Klima buldum ko.
Ne yapıyorsun? Alayım kellesini kralım.
Karışma bir melun ona. Yıllardır aradığımız şeyi bulmuş.
Aa canım benim oğlum. Ulan sen miydin ya? Kurtardı bizi kralım. Markası ne?
Mitsubishi ko.
32'lik bir tane getir.
Anca soğutur sarayı.
Çalışmalar için örtülü ödenekten biraz sikke vermiş ko.
Kralım.
Ver gelsin bire.
Al sana örtülü ödenek.
Teşekkürler ko. Ben gelene kadar elektriği bulmuş ko.
O nedir bire zındık.
Ceyran yok ko. Klima çalışmaz ko.
Versene o zaman şunu. Kralım alayım ben bunun kellesini.
Bizim şu mucidin adı neydi?
Testa.
Testa'ya söyleyin o işi halletsin.
Ver ko.
Sıradaki.
Sen de kimsin?
Meksikano, El Salvador, kaçak et, kaçak dana, kaçak koyun.
Kralım tercüme edeyim ben. Kaçak et kesiyormuş bu.
Ya iyi bu çok iyi. Biz de zamanında çok kaçak et kestik. Ya öyle değil, kaçak et kaçak et. Ya ben bunu nasıl anlatayım şimdi?
Ne diyorsun kralım? Buna ne yapayım? Alayım kellesini. Alayım artık birini ya.
Ulan oğlum manyak mısın? Piyasa almış yürümüş, kaçak et keselim. Piyasa bir rahatlasın.
Kralım baksana danadan farkı yok. Benekleri var bunun da. Bunu kessek piyasa rahatlar bence.
Kralım bir gemi mal var, indireyim mi?
İndir indir. Çok iyi olur.
Ulan yine kesemem. Bu kaçak kaçak işler yapan adamlar niye hep kravat takıyor böyle takım ya?
Ama yakışıyor değil mi?
Vallahi yakışıyor.
Teşekkür ederim. Ben gidiyorum kralım. İndiriyorum hemen malları. Arkadaşları gönder gelsin alsınlar. Ha tamam, bu arada soğuk hava deposu var mı?
Kuşbaşı ayarla.
O da ne lan?
Etleri iyi muhafaza etmezseniz veyahut da hemen dağıtmazsanız çürür.
Kurutu yok biz.
O da olur. İndiriyorum o zaman.
Hadi.
Sıradakini al da bıktım bu sıcaktan, yatacağım.
Elbise de pişirdi bizi.
Merhaba. Merhaba kralım.
Bunun suçu ne?
Bu var ya bu. Kara sikke aklıyormuş kralım.
Aa, benim bakırların altı da karaydı, onu da haklar mı?
Öyle değil. Gizliden para sokuyormuş yani. Kaçak işler.
Nasıl yapıyorsun lan bunu? Gram mı sokuyorsun yoksa sikke mi?
Şöyle yapıyorum. Güzellik hamamı açtım. 10 kişi geliyor, 60 kişi gösteriyorum. 10'unu vergiden düşüyorum.
Ulan bu benim niye aklıma gelmedi? Bayilik veriyor mu?
Ülkenin her yerine bayiliğimiz var. Sus çaktırma.
Ne konuşuyorsunuz lan aranızda?
İngiliz atı mı iyi, Fransız atı mı onu konuşuyorduk.
Oğlum sen karıştırma, ben sikkeci başıyım. Ben de karıştırma. Sıkıntı yok kralım.
Ulan adamlar hem kara sikke aklıyor hem de rüşveti de buldu.
Bir taşla iki kuş diyelim. Hadi görüşürüz kralım.
Asın lan bunu.
Ne?
Şaka lan şaka. Bizi de görürsün herhalde.
Oh be. Hadi görüşürüz canım.